Evet arkadaşlar. AMERİKA'DAN iPhone Pro Max'imizi aldık. Şimdi de e-SIM olduğu için geldik Turkcell'e. Turkcell'de e-SIM yapacağız. Sonra da ben size bütün olayları anlatacağım, tamam mı? Şimdi bir e-SIM için gireyim, ne gerekiyor, ne oluyor. Ondan sonra e-SIM, AMERİKA'DAN alınan telefonlar için e-SIM. Tamam mı? Bir gireyim anlatacağım, her şeyi anlatacağım. Şimdi arkadaşlar AMERİKA'DAN telefonu aldık, Apple Store'a gittik, işte internete girdik, oradan randevuyla bir şekilde telefonumuzu aldık. 1 GB alacaktık, 1 TB mı ne alacaktık? 512 GB alabildik. Telefonu aldık, eve geldik, baktık, telefonun sim yerini arıyoruz. Maraba olduğumuz için bilmiyoruz. Baktık sim yeri yok. Meğerse AMERİKA'DAKİ telefonlarda sim yeri yok. E-SIM kullanıyorlarmış. Biz de cahil olduğumuz için daha yeni öğrendik. Bir şoka uğradık. Lan dedik ne oluyor falan. Sonra internete Google'a yazdık. Böyle e-SIM diye bir dalga varmış. Sonra araştırdık. Şükürler olsun ki bu Türkiye'de de varmış. Sonra Türkiye'ye dönünce de ilk işimiz telefonumuzu E-Devlet'ten vergisini ödemek oldu. <coughs> Bu da 2 milyar 750 TL. 2750 TL civarında bir şeydi. Onu ödedikten sonra arkadaşlar <clears throat> Doğu Bank'a gittik. Hemen telefonumuzu bir güzel kılıf bir de ön cam taktırdık ki biliyorsunuz burada telefon 50-60 milyar bir telefon. Orada aldık 1500 dolara. Türkiye'ye geldik. E-SIM'imizi hallettik mi arkadaşlar? E-Devlet'e giriyorsunuz. Orada hallettikten sonra pasaportunuzu işletiyorsunuz. AMERİKA'DAN aldığınız telefonu burada da Turkcell, Vodafone işte herhangi bir operatöre gidip e-SIM yaptırıyorsunuz. Bu da nasıl oluyor? 150 TL, Turkcell'de 150 TL karşılığında bir barkod var. Onu oradaki arkadaşlar okutuyor, telefonu işliyorlar. Hemen e-SIM devreye giriyor ve telefonu kullanmaya başlıyorsunuz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Benim başıma geldi. Benim üzerime iki hat olması sebebiyle kullandığım hat değil de diğer hat üzerine işlenmiş oldu. Bunu da eğer öyle bir şey varsa BTK mıydı? BTK'dan telefon açıp değiştirtebiliyorsunuz. İşte diyorsunuz ki ben bu telefonu kullanacağım. Hani sizin üzerinizdeyse eğer iki tane üç tane hattınız varsa üzerine kullanacağınız telefonu o hatta eSIM'e işletiyorsunuz. Telefonunuz açtı, yani 150 TL Turkcell'e verdikten sonra telefonunuzu kullanmaya başlıyorsunuz. Bundan sonrası AMERİKA'DAN gelen telefonlarda eSIM olayı böyle. Başka sorunlarınız, öğrenmek istediğiniz dalga, zıva, zingo varsa onları benim YouTube kanalına yazabilirsiniz. Değil mi? Sen de yazabilirsin, sorun yok. E-SIM bu böyle oluyor. AMERİKA'DAN alınan iPhone'lara böyle işlem yapıyor. Şu anda iPhone 14 Pro Max'ımla videomu çekiyorum. Şimdi İstanbul'dayım ve İstanbul'u çok özledim. İstanbul'un Viaport'tayız. Viaport'u geziyorum. Bura muhteşem. Viaport değil miydi burası? Neydi lan burası? Neydi ya bura? Unutuyorum.
Galataport.
Ha?
Galataport.
Galataport. Galataport. O kadar port port var ki karıştırıyoruz yani portlardan dolayı. Galataport'tayız ve muhteşem bir gemi de gelmiş buraya. Kocaman, onu da sizi göstereceğim. Şöyle bir böyle kenardan bir al. Hayalim şimdi dünyayı gezmekti ya. Bir de son hayalim var. Titanic'teki gibi böyle bir gemiye binip Leonardo DiCaprio gibi batıp efsane olmak.
Şuradaki şeyler ne işe yarıyor?
Nerede lan? Şurada.
Now on gangways located on deck number 3, using the forward staircase of the vessel. I would like to ask you please, before disembarking, please leave your calling card at the reception desk on deck number 5. After disembarkation, you will be able to find your luggage at the cruise terminal. Ladies and gentlemen, on behalf of our company, Celestial Cruises, our captain, Captain Nicolas Vasiliou, all our officers, crew and staff.
Gel gel gel. Kalkmıyor Çok eskilerden. Bana diyorlar AMERİKA'DAN niye geldin kardeşim? Simiti bile güzel ya. Boğazı muhteşem. Kalabalığı tamam, bir şey demiyorum, trafiği tamam. Ama güzel abi, seviyoruz bu ülkeyi ya. Türkiye bizim ülke ya. Benim ülkem.